Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ee, Snake oynuyoruz. Hadi bakalım. Ee, normal mi oynasak, modlu mu oynasak? Normal oynayalım. Bence daha kolaya kaçar. Modlu oynayınca zor oluyor. <laughs> Ben bir zor için yaratılmış bir adam olduğum için bundan sonra zora geçeceğim. Zor level'a geçeceğiz bundan sonra. Dıp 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 dıp. Hey, oyunum dondu. Hayır, onu ben alacaktım. Ya benim oyun niye donuyor? Bak bak, oyunum donmaya başladı. Kesin oyunum donacak. Bak buglanıyor. Neden buglanıyor bu? Siz söyleyin bana neden buglanıyor bu? Acaba neden buglanıyor? Dur. He, şimdi sizi öldüreceğim. Gelin buraya. Dur şunu da alayım bari. Gel lan buraya. He, şimdi yedim seni. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Ne kadar uzun lan bu. Çıldıracağım. Ha, ha, ha. Hadi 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 ben de biraz yiyeyim ondan. Ha, yedim. Ama çok az. İyi. Niye? Niye o kadar az? Neyse en azından büyüyorum. Ona şükür. Ölüm şey önüme çıksa çok güzel olur. Du. Du. Du du du. Dudu. Dudu Şentürk. O koruma çıksaydı iyiydi. Neyse mıknatıs mükemmeldir. Hı. Hadi. Allah'ım ne olur koruma çıkar ya Rabbi. Oha. Allah'ım duamı kabul etti. Allah. Ye lel yellallah. Ye lel yellallah. Allah ye lel yellallah. Allahümme salli ala. Korumam bitiyor. O yüzden pek bir kişilere saldırmayacağım. Cam. Pek saldırma. Oo, yem yem yem. Yem. Yem en sevdiğim şeyleri yem. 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 Bunu kaç kere söyleyeceğim ya. Yem en sevdiğim şeyleri. Yem en sevdiğim şeyleri. Bin kere dedim bu lafı. Ha, şunu da öldüreyim de büyüyeyim bari. Bu büyütür beni. Aha yumurtladı bu salak. Salak yumurtladı. La bu niye yumurtladı ya? Kötü oldu. Kötü oldu bunun yumurtlaması. Vallahi çok rahat gezeceğim ben. Salak. Ters yöne gitti salak ya. Hayır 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 ya ben senin gireceğin yere küçücük girmiş oraya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Ha benim gazabım uğradım ya. Ben gazaba uğradım ya. Benim hepsi yiyeyim beni. Oo yalnız. Yani kendi gazabımdan da şey oluyorum. Yeşilin gazabından da şey oluyorum. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Buraya edit koymak isterdim. Hız. Abi var ya harbiden error vereceğim birazdan ya. Oy bu benim için çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Oha geberdi geberdi salak salak salak. O benim yemimde, o benim yemimde. Allah'ım bir de koruma çıktı şu salağa. Ha, ne yapacağım ben? Ha, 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 ha. İkisi de benim olmalı. Evet, şimdi sizi öldürdüm. Gelin buraya. Çıranızı yaktım şimdi sizin. Şimdi sizin çıranızı yaktım. Oh yeah, oh yeah, huriye. <laughs> Hayır korumam bitiyor. Korumam bitmesin. Ne olur. Niye bittin? Koruma niye bittin? Koruma bana cevap ver. Niye bittin? Ne oluyor lan? Bunun koruması var. Bu kötü. Şunun koruması bir bitsin etrafını saracağım bak. Sarıyorum. Oy. Oy hatta sardım bile. Vallahi sardım şu salağı. Aha. Sar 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 makarayı çöz. Ben tabii de çözmeyeceğim yani. Ben de çözme diye bir şey yok. Saracağım direkt. Sara sara bir kalacağım. Şöyle. Oo, gittikçe daraltıyorum alanını. Oo, bayağı bir daraldı. Ya abi bu anda harbiden bu olur mu? Abi koruma çıksaydı var ya çok daha güzel olurdu ha. Gel lan salak boss. Öldürdün beni salak boss. Çok mutlu oldum. Ya Allah subhanallah bir rahat bıraksanız beni. Peşimde dolandırıyorsunuz affedersiniz şey gibi. Yavru konağı gibi. Zubus kim ya? O Zubus'u bulacağım ben. İkinciymiş. Neyse. Huh! Koruma koruma koruma. İşte bu baby. Sanki biraz fazla bağırdım gibi. Ya Allah bismillah Allahu Allah. Yuhalli sallavi nahalli sallavi. Lay fulla sakal luhay fulla saha. İstakillo kapes tikatülo fales gebreze zuzu. Ha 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 çok güzel çok güzel çok güzel. Oo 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 on beş bin on beş bin on beş bin. Şu salak yeti yumurtlarsa biraz nane yiyebiliriz.
Dalga geçermiş. Ba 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 ba. İntikam. İntikam en sevdiğim şeydir. Aha. Ah, hayır, o benim. O benim de. O benim de. O benim de. Geber. Geber. Efendim. Tamam. Gel buraya. Of. Aha. Ölümsüzlüğü oldu. Kötü. Kötü oldu mu? Hı? Böyle çok güzel ha. Çok güzel oldu. <clears throat> Abi ikinci nerede? İkinci lazım bana. İkinciyi söyleyin. Lılılılılım. Onu ben alayım. Hmm. Hmm, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, ben şunu da alayım. Oh, oh. Mis gibi. Mis gibi. Hadi. Ya bitiyor, bitiyor. Hayır, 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 hayır. Dur şunu bulup öldüreyim. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Şunu alayım Allah'ım ne olur koruma. Oh. Rahatladım en azından. Gel lan buraya. Şimdi seni öldüreceğim. Vurdu. Diğer yer nerede? Nerede? Aha burada. Burada. Bir kere daha vurdum. Bir kere daha vuracağım sana. Hayır ya, bir çıldıracağım ya. Hayır hayır hayır, hemen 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 oraya hemen ben gitmem lazım. Of. Ha, koruma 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 koruma. Çok güzel. Oo, bu da çok güzel. Süper şeyler. Yiyorum yiyorum şu an hepsini yiyorum. Senin ölmen lazım. Çünkü benden çaldın. Ye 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 koçum, ye koçum. Öl koçum, öl koçum. <laughs> Senin almam lazım. Ha ha ha, yedim sizi, yedim sizi, yedim sizi. Bir buradan güç gelirse çok mükemmel olur. Uf uf, mıknatıs geldi, mıknatıs geldi. Koruma yenilendi. Hadi. Oy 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 oy, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok sevdim. Geber artık. Korumam birazdan bitecek. O yüzden hemen birilerini öldürmem lazım benim. Lazım gerek.
Oh, yem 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 yem. Oha, bir koruma daha. Oğlum çok güzel. Çok güzel. Sürekli koruma çıkıyor. Uuu, yem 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 yem. Dur şunu alayım. Aha aha aha. iki iki double kill, double kill. Uy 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 uy. Oğlum oğlum. Çıldıracağım çıldıracağım. Vallahi bak. Süper bir şey şu an. Şu an yaşadığım şey süper. Ne oldu lan? Öldüremiyor mu? <laughs> Salak. Gel lan buraya. Gel lan buraya yiyorsa. <laughs> Niye? Neden hayat? Niçin hayat? Oha! Uy, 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 uy. Aha, onu ben alacağım, onu ben alacağım. Yaşasın. Yaşasın, çok mutluyum şu an. Şu an mükemmel mutluyum. Uy, double kill, double kill. Hadi, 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 hadi. Hadi. Duki. Aha, geberdi. Geberdi. Ye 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 ye. İki tane double kill, double kill, double kill'ler en sevdiğim şeyler. Nasıl? <sighs> Sakin, sakin. Sakinleyiver çekirge. Uçunlayıver. Aha, koruma geldi bana. Niye hiç kullanmıyorum? Aha, aha, onu, onu ben alacağım. Hayır, onu yemeyin. Onu yemeyin. Onu... Hmm. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.